Sayın seyirciler, Türkiye'de Covid on dokuz salgını devam ediyor. Salgında ikinci dalga yaşanırken küresel çapta aşı ve ilaç üretimi de en kritik konu haline gelmiş durumda. Son yıllarda Türkiye'de de ilaç ve aşı üretiminde önemli yatırımlar yapıldı. Türkiye ilaç sanayinde yeni yatırımlara devam ediyor. Biz de kahve molasında yakın zamanda önemli bir üretim yatırımı yapan Genveon İlaç'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alp Karaağaç'ı konuk ediyoruz bugün. Hoş geldiniz Sayın Karaağaç.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Şimdi öncelikle tabii ki sektör temsilcisi olarak size sorularımız olacak sektöre ilişkin. Ee, Türkiye'de ilaç pazarı dedik. Ne kadar büyüklükte bir pazardan bahsediyoruz? Üretim tarafında tabii nasıl bir tablo var? Ve araya girmemek için soruyorum. Ee, hangi ilaçları üretebiliyoruz ve hangilerini ithal ediyoruz? Bilgilendirir misiniz bizi? Aynı zamanda yeni yatırımlar için tabii.
Memnuniyetle. E, Türk ilaç pazarı e, bu yılı iki kırk milyar T L'lik bir e, pazar büyüklüğüyle tamamlayacak. Bu geçen yıla oranla e, çok ufak bir düşüş olmakla beraber pandemiden e, e, dolayı e, bu da bizi iki bin on dokuzda dünyanın en büyük on yedinci pazarı olarak e, belirliyor.
Hı hı.
iki bin yirmi bir yılında da e, büyümemiz artarak, Türk ilaç sanayinin büyümesi art, artarak dünyada e, on beşinci büyük pazar olarak tamamlayacağımızı planlıyoruz. İstatistikli bilgiler böyle geliyor. E, bildiğiniz gibi Amerika dünyanın yüzde kırk ikisi, kırk iki pazar payını Amerika e, ve e, Çin, Japonya, Fransa, Almanya olarak e, bu pazardan en büyük e, pay alanlar. Türkiye'de on sekizinci büyük pazar olarak iki bin yirmi bir yılında e, bitireceğini e, tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Pazarlar içerisinde e, Türkiye'de önemli bir yer alıyor.
Hı hı.
Özellikle e, ihracatını da her sene geliştirerek önemli bir katma değer sağlıyor e, Türkiye'ye.
Aşı üretimi de tabii ön plana çıkıyor haliyle, pandemi sürecinden bahsediyoruz çünkü. Ee, ülkeler için en önemli konu şüphesiz hem ilaç aynı zamanda aşı üretimi. Sektörün geleceği için e, bu anlamda yeni bir dönem başladı mı? Başladı diyebilir miyiz? Hani yeni normal diyoruz, yeni düzen. Dolayısıyla ilaç sektörü içinde, sağlık sektörü içinde e, yeni bir dönem başladı diyebilir miyiz? Hem küresel boyutta ne dersiniz hem de e, ülkemizde aşı üretim çalışmaları için neler söylenebilir, ne gibi gelişmeler var?
iki bin yirmi yılında pandeminin başlamasıyla birlikte önemli düşüşler yaşadı bütün sektörler.
Hı hı.
İlaç sanayi de bundan nasibini aldı ve yılı e, yüzde üç küçülmeyle e, tamamlayacağı e, düşünülüyor. Ama e, iki bin yirmi bir yılında bu düşüşü telafi edecek büyümenin de olacağı e, e, I Q V I A denen e, şirket tarafından yapılan planlamalarda e, iki bin yirmi bir yılında bu büyümenin öngörüldüğü düşünülüyor.
Hı hı.
E, tabii bu pandemi e, birçok yenilikler e, getirdi, yeni düzen getirdi.
Elbette.
E, iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısından sonra daha bir e, iyileşmeler e, bekliyoruz.
Temenni ediyoruz. Hı hı.
Özellikle gurur vereceğimiz bir kaynak olarak da bu pandemide geliştirilen aşılardan en önemlisi olan bütün dünyaca bir numarada kabul edilen e, BioNTech şirketinin e, geliştirdiği bu aşı, e, gurur duyacağımız bir şey olarak bir Uğur Şahin tarafından, bir Türk tarafından Almanya'da bu e, geliştirildi ve dünyanın en büyük şirketlerinden Pfizer'le yaptıkları ortaklıkla bu bütün dünyaya bu ürün e, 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 sunulacak.
Hı hı. Elbette. Tanıtıldı. Evet, sunulacak.
E, bu e, ürünün de bütün klinik çalışmaları Ekim ayı itibariyle bitti ve e, Kasım ayının ilk yarısında da Amerika'da Emergency Approval denen e, acil onaylama prosedüründen geçerek Kasım ayında bunun onaylanması bekleniyor. Kasım, Aralık ayında onaylanması bekleniyor ama bütün sonuçlar iyi olarak biliniyor şu anda. E, bu aşının da üretimi e, başladı. Dünyada birkaç aydır e, üretiliyor. Tabii bütün dünyaya sunulmak için önemli bir üretim kapasitesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu aşı da e, bir süredir üretiliyor. E, tahminimiz Ocak, Şubat aylarında da bu ürünün, bu e, aşılanmayın başlanacağı. Bu çok çok iyi bir haber. Tekrar ediyorum, bir Türk bilim adamının da bunu yapması hepimizin için önemli bir gurur kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle gurur verici.
E, ve bunun da Türkiye'de de bunun klinik çalışmaları yapıldı. Yani e, e, hastalar üzerinde denenmesi Türkiye'de de yapıldı, bitti. Dolayısıyla e, bu iyi haber e, bizim için, bütün dünya için çok önemli. Tabii bunun yanında diğer aşılar da var. E, Türkiye'de e, geliştirilen aşılar daha var ama bunlar belki yıl sonuna doğru, iki bin yirmi bir yılı sonuna doğru e, daha çok gündeme gelebilir. Bu açıdan e, en önemli e, vereceğimiz, iyi e, paylaşacağımız iyi e, haber bu.
Hı hı.
İnşallah iki bin yirmi bir yılının üçüncü, dördüncü kuartırından itibaren bunun daha iyi olacağını düşünüyoruz.
İnşallah temenni ediyoruz. Onay sürecine ilişkinde olumlu haberler alırız.
Şimdi Genveon da ilaç sanayimizin en önemli firmalarından biri haline geldi şüphesiz. Genveon nasıl bir şirket ve ne tür ilaçlar üretiyor? Hedefiniz nedir ve yeni yatırımlar planlıyor musunuz?
E, Genveon e, genç bir şirket. Ailemiz e, bin dokuz yüz ellilerden beri ilaç sanayinde e, de olan bir aile. Ben de bunun e, ikinci kuşağı olarak e, on sene önce kurduğum şirketle devam ettiriyorum. E, bu kurduğumuz şirket değişik e, terapatik alanlarda ürünler üretiyor. E, iki bin yirmi yılını yüzde otuz iki büyümeyle gerçekleştiriyoruz. Büyümeyle bitirmiş oluyoruz ve iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında da önemli büyüme hedeflerimiz var. Bu büyüme hedeflerimizi gerçekleştirmek için önemli bir yatırım, iki yatırım yaptık. Bir Ar-Ge merkezimizi kurduk. Yani jenerik ilaçların geliştirilmesinde kendimiz geliştiriyoruz bu ürünleri. Ee, ve ayrıyeten e, Türkiye'nin de en büyük ilaç fabrikalarından birini Eylül ayında e, satın aldık. Ve bu satın almayla birlikte e, de bizim e, ihracat e, potansiyelimiz de devreye girecek ve önümüzdeki yıllarda e, bu e, üretimimizi kullanarak ihracatımızı ve Türkiye'deki büyümemizle e, önemli bir e, daha önemli e, adımlar atacağımızı söylemek isterim.
Sağ olunuz konukluğunuz için teşekkür ediyoruz Sayın Karaağaç.
Ben teşekkür ediyorum.